Kırılsa ne yazar, kırılmasa ne? Bir selam yollardı, onu da kesmiş. Darılsa ne yazar, darılmasa ne? Ben keder üretir, dert yaratırım. Aleme ibrettir her bir satırım. 40 yılın başında halim, hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmasa ne? Benden ırak olsun ersin ahtına. Dilerim sultanlar çıksın bahtına. Layık olmadığı gönül tahtına. Kurulsa ne yazar, kurulmasa ne? Kervanı kırılmış çölden beterim. Hancıya yol
Duydum ki vefa.